Dünya Güreş Şampiyonası'nda gençler kategorisinde dünya şampiyonu olan değerli pehlivanımız, hoş geldin, şeref verdin. Alkışlıyoruz Barış Güngör'ü. Barış'cığım gel bakayım, gel, gel. Şimdi şampiyonlar o şampiyonluğu taşıyabilmeli. Bak orada memlekete hizmet eden güzel insanlar var. Protokola git bakalım, hoş geldin de onlara. Hadi koçum benim. Hadi ciğerim benim. Dünya şampiyonu Barış Güngör'ü sizlere takdim ediyorum efendim. Evet, sırasıyla şöyle onlarla tokalaşıyorsun Barış'cığım. Mustafa Doğan, İbrahimşehir. Kemal Dağcı, Gaziantep. Süleyman Özbay, Sarı Salkım, Er Meydan'da. Evet, hemen baş pehlivanlar buraya gelsinler. Bu müsabakadan sonra hemen başlayacaksınız.
Dayı geç dayı.